Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalpli makrome nasıl yapılır onun tarifini anlatacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 8 adet 30 santim uzunluğunda ince mumlu ipimiz, 2 adet 30 santim uzunluğunda ipimiz, 1 adet 15 santim uzunluğunda ipimiz. Bu da asansör kısmını yapacağımız ipimiz arkadaşlar. Şimdi çalışmalarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, örme işlemine başlıyoruz şimdi. İki tane olan ipimin iki ucunu eşit derecede tutuyorum. Bunları ortadan ikiye katlıyorum. Ortasını buluyorum. Tam ortasından bir düğüm atıyorum. Ve iğne yardımıyla panoma tutturuyorum. Sıradaki işlemimiz kırmızı ipimi alıyorum. İki ucunu eşitliyorum. Ortasını buluyorum. Sarı ipin altından geçiriyorum. Sağdaki olan ipimi sarı ipin üstünden atlatıyorum. Kırmızı ipin içerisinden geçiriyorum. Bir düğüm atıyorum. Tekrar yine aynı işlemi yapıyorum. Sarı ipin üstünden atlatıp kırmızı ipin içerisinden geçirip iki tane düğüm atıyorum. Bunu kaydırıyorum aşağıya arkadaşlar. Sağda ve solda ip uzantılarımız olacak. Sıradaki ipimi alıyorum. Yine iki ucunu eşitliyorum. Ortasını buluyorum. İpimin altına yerleştiriyorum. Sağdaki ipimi sarı ipin üstünden atlatıyorum. Bir düğüm atıyorum. İkinci düğümümü atıyorum. 8 adet ipimi sırasıyla bu şekil yerleştireceğim arkadaşlar. Sağda ve solda ip uzantılarım olacak. Üçüncü ipimi aldım. Ortasını buldum. İpin altından yerleştiriyorum. Sağdaki ipimi düğüm atıyorum arkadaşlar. 1, 2. Her yaptığım ipi yerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 adet ipimizi yerleştirdik. Şimdi örme işlemine başlayacağız. Örme işleminde de arkadaşlar kalbimi bu şekilde tuttum ki kalbi bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru bombili kısımlarımız bu kenarda kalacak yani. Başlıyorum örmeye. Sağ taraftaki ilk ipimi sol elime alıyorum. Hemen onun altındaki ipi arkadaşlar ipin üstünden atlatıyorum.
İçten dışarı doğru çıkardım ipimi. Bir düğüm attım. İkinci düğümümü de aynı şekilde ipin içerisinden geçiriyorum. İpin uzantısı sağ tarafta olacak şekilde ikinci düğümümü attım. Sırayla bu ipleri hepsini içten dışa doğru olacak şekilde düğüm atıyorum arkadaşlar. 1, 2. Düğümlerimiz arkadaşlar yan yana gelecek şekilde olsun. İpler birbirinin üstüne binmesin. Örme işlemini tamamlıyoruz ikişer tane. Şimdi aynı örgüyü arkadaşlar sol tarafa da yapacağız. Sol taraftaki ilk ipimi sağ elime alıyorum. Onun altındaki ipi içten dışa geçiriyorum. İpin uzantısı sol taraftan çıkacak şekilde ilk düğümümü attım. İkinci düğümümü atıyorum. Sırasıyla örgülerimi hepsini bu şekilde sol yöne çıkacak şekilde tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrardan sağ tarafa geçiyorum. En baştaki ipi alıyorum. Örme işlemine devam ediyorum. İçten dışa sağ tarafa doğru ipin uzantısı çıkacak arkadaşlar. İçten dışa sağ tarafa ipin uzantısı çıkacak. İçten dışa ipin uzantısı 1, 2. Burada arkadaşlar bir önceki sırada yaptığımız ipin uzantısını da örüyoruz. 1, 2. Bu uzantı bu şekilde kalacak arkadaşlar. Sıra geldi sol tarafa. Sağ elimi alıyorum. İpin içerisinden geçiriyorum. İçten dışa düğümlerimi atıyorum arkadaşlar sırasıyla. Bu ipin uzantısını da örüyorum arkadaşlar.
Sağda solda ip uzantılarım kalıyor. Tekrardan sağ tarafa geçiyorum arkadaşlar. Sağdaki ipi sol elime alıyorum. Sırasıyla iplerimi örüyorum. İçten dışa 2 düğüm. Sırasıyla 1 2 1 2. Bu ipin uzantısını örmüyorum arkadaşlar. Hemen onun yanına ikinci uzantı ipimi bırakıyorum. Sol tarafa da aynı işlemi yapacağım. En baştaki ipimi alıyorum sağ elime. Sırasıyla örüyorum. İçten dışa 2 düğüm. İçten dışa 2 düğüm. İçten dışa 2 düğüm. Bu uzantıyı örmüyorum arkadaşlar. Onun yanına hemen bu ikinciyi bırakıyorum. Sıra geldi sağ tarafta. Bu işlemi arkadaşlar uzantı iplerim burada 4 tane olana kadar sağ ve sol tarafı örme işlemini tamamlıyorum. Sabit elim ipimde, düğümümü atıyorum. Sabit ipimi bırakıyorum. 3 tane uzantı olmuş oldu. Yine sol tarafa da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Sol kenarda da arkadaşlar 3. ip uzantısını bırakıyorum. Sağda ve solda 3 tane oldu. Uzantılarımız 4 tane olacak arkadaşlar. Sağ tarafa geçtim. İçten dışa örme işlemini tamamlıyorum. Tekrardan içten dışa örüyorum. İçten dışa örüyorum. İçten dışa ördüm. Arkadaşlar buradaki uzantı ipimiz 4 tane. Sağ taraftaki uzantı ipimiz de 4 tane. Aynı işlemi sol tarafa da yapacağım. En baştaki sabit ipimi alıyorum.
1, 2. Sıradaki ipimi alıyorum. 1, 2. Sıradaki ipimi alıyorum. 1, 2. Sıradaki ipimi alıyorum. 1, 2. Sağda ve solda dörder tane uzantılarımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kalbimizin bu kenar kısmını toparlama işlemini yapıyoruz. Sağ taraftaki ipimi sol elime aldım. 1, 2. Düğümü attım. Bunu bırakmıyorum. Bunu da sol elime alıyorum. Bir sonraki ipi alıyorum. 1, 2. Düğümü attım. Bu üçüncü ipi de bırakmıyorum arkadaşlar. Hemen sıradaki iple düğüm atıyorum. 1, 2. Bu ipimi bırakıyorum arkadaşlar kenara. Şimdi burada 4 tane ipin uzantısı var. Sağ taraftaki en baştaki iple devam ediyorum. Düğümüm yine içten dışa olacak şekilde bu ip uzantılarının kendimize bakması arkadaşlar. 1, 2 düğüm atıyorum. Bu ipimi bırakıyorum. Sıradaki ipimi alıyorum. İçten dışa bakacak ipimiz 1, ikinci düğümümü atıyorum. Bu ipi de bırakıyorum arkadaşlar. Sıradaki ipi alıyorum. İçten dışa 1, 2. Sıradaki ipi alıyorum. İçten dışa 1, 2 düğüm attım. Bu ipimi kenara ayırıyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi aynı işlemi sol kenar içinde yapacağız. En baştaki ipimi alıyorum sağ elime. En baştaki ipim sağ elimde. Bir alttaki iple düğüm atıyorum. 2 düğüm atıyorum. 1, 2. Bu ipimi de sağ elime alıyorum. Bir sonraki iple düğüm atıyorum. İçten dışa 1, 2. Bunu da sağ elime alıyorum. Sıradaki iple düğüm atıyorum. 1, 2. Bu ipimi kenara ayırıyorum arkadaşlar. Şimdi elimi birazcık böyle şu kavisi iç kısma doğru biraz meyil vereceğiz arkadaşlar ellerimizle. Sıradaki iple örmeye devam ediyorum. En baştaki ipi alıyorum. Bu elimde 3 tane ipim var arkadaşlar. 3 tane ipin içerisinden üstünden geçirip içerisinden düğümün atlattım. Birinci düğümümü attım. Yine ikinci düğümümü atacağım arkadaşlar. Bu şekilde düğüm yaptığım ipimi kenara ayırıyorum. Sıradaki ipimi alıyorum. İplerin üstünden ve içinden geçirdiğim bir düğüm attım. Tekrardan ikinci düğümümü atıyorum. Böyle içeri doğru meylimi veriyorum arkadaşlar. Buralarda ip çekişleri önemli. 1, 2, en son ipimi aldım arkadaşlar. 1, 2. Kalbimizin örme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi yakma işlemine geçeceğiz. Yakma işlemine geçerken arkadaşlar bu ipimi ön tarafa geçiriyorum. Şu 3 taneli olan iplerimi bu sarı ipin arkasından geçiriyorum arkadaşlar. Arkada toplayacağım bunları, böyle aşağıya doğru asılıyorum şu iplere. Kalbime güzel bir form vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Şimdi bu ipleri kesip yakacağız arkadaşlar. Bu arkadaki ipleri çok kısa kesmiyoruz. Hatta biraz uzun kesiyoruz ki birbirine yapışıp iyicene sağlam olsun diye. Şöyle bu şekilde birbirine yapıştırdım iplerimi. Çakmakla yakıyorum. Bu ipleri güzel birbirine kaynaştı. Şimdi böyle yapıştırıyorum arkadaşlar. Hem arkası biraz daha temiz durmuş oluyor. Şimdi bu kenardaki iplerimi de arkadaşlar şöyle geriye doğru asılıyorum. Şöyle bir çekme işlemi yapıyorum geriye doğru. Daha temiz dursun diye yaktığımız zaman yakma işlemindeki kirli görüntü kenarlardan gözükmesin diye şöyle arkadan Asıldık. Yine çakmakla makasla kesiyoruz arkadaşlar. Çakmakla yakacağız. Yine aynı şekilde arkadaşlar geriye doğru asılıyoruz iplerimizi. Böyle güzel bir form veriyoruz kalbimize. Boylarını kısaltıyoruz. Çakmakla yakıyoruz. Kalbimizin arka yüzü, bu da kalbimizin ön yüzü arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi buradaki sarı ipe de düğüm atıyorum. Geriye doğru kaydırıyorum bu düğümleri. Şimdi asansör kısmına geldik arkadaşlar. İki ucu birbirine kavuşturuyorum. İpimi komple iplerin altından geçirdim. İki ucu eşit bir şekilde. Sağ kısmı katladım, D yaptım. Diğer ipi alttan geçiriyorum. D'nin karnından geçiriyorum. İlk düğümümü attım. Sıra geldi sol tarafa. Ters D yapıyorum. Bu ip uzantısını ipin altından ve D'nin içerisinden geçiriyorum. Tekrar ikinci düğümümü attım. Sağ tarafı D yaptım. İpin uzantısını üstten arkadan D'nin içerisinden geçiriyorum. Sırasıyla sağlı sollu örme işlemini yapıyorum. İpimizin bir ucunu bağladım. Kestim. Çakmakla yakıyorum arkadaşlar. Bilekliğimizin diğer ucunu da yine aynı şekilde düğüm atacağım. Çakmakla yakacağım. Evet arkadaşlar, kalpli bilekliğimiz bitmiştir.